Kunduracı göğüs deformitesi artık günümüzde nadiren de olsa cerrahi uygulanıyor. Günümüzde cerrahi birinci seçenek değil, ameliyatsız tedavi. Ancak bazı hastalara mecburen cerrahi uygulamak zorunda kalıyoruz. Açık cerrahi uygulandığında bu iyileşme süreci biraz daha uzun sürebiliyor. Hastanın ağır beden ve spor egzersizi yapması bir süre ertelenmek zorunda kalınıyor. Ancak NUSS yöntemi dediğimiz yöntemde, yani bir bar deformitenin altına yerleştirilerek, deformitenin yükseltilerek o şekilde yapılan tedavi yöntemlerinde tedavi süreci biraz daha hasta açısından konforlu geçiyor ve hastalarımız ağrı şikayeti oluyor. Birkaç sene barla yaşadıktan sonra bar tekrar çekiliyor. Bar çekildiğinde deformitenin memnuniyet oranı tabii ki ameliyatsız yöntemlere göre başarı oranı biraz daha düşük olabilir. Ancak sonuçta cerrahiyle düzelebilecek deformiteler için seçilebilecek güzel bir alternatif ve birkaç sonra, sene sonrasında bar çekildikten sonra kişi her türlü egzersiz sporunu daha öncesi gibi yapabilecek şekle geliyor. Deformite e, tamamen neredeyse ortadan kaldırılıyor. Büyük bir grupta deformitenin tamamen ortadan kalktığı görünüyor. Fakat bazen bu hastalarımızda da nüks görülebilir.